Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün milyona doğru serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz canlar. 102.000 TL'lik bir kasamız var. Bunu gene katlayabildiğimiz kadar katlayıp milyona doğru uzatmaya çalışacağız. 35.000 TL'lik bir alımla başlayacağız. Bu sırada videoları izlemekten keyif alıyorsanız canlar, diyorsanız ki ben bu seriyi çok sevdim, bu serinin devamı gelsin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu bir beğeni bırakarak bana bunu belli edebilirsiniz. Ben de bu tür böyle içeriklerin devamını getirmeye çalışırım. <laughs> Garanti veremem ama çalışırım cano. Hadi bakalım. O zaman oyuna bir fokus. Güzel. Güzel it. Güzel başlangıç. Fena değil. 5 spin'i çok boş döndük ama acil bir şeyler ayarlamak lazım. Ay. Güzel çarpandı. Keşke oynasaydı. Harbi çiçek gibiydi de olmadı. Güzel uzatmayı aldık. Oy oğlum, buraya çarpan atsaydın istemiyorum lan uzatma. 3K takla oğlum. Ay ay güzel. Sıkıntı yok, tamam. Can sağlığı, can sağlığı. Ama oraya bir çarpan atsaydı daha güzel olurdu ya. Uzatma yerine daha bir makbule geçerdi yani. Uzatma da demeyecek bence çok fazla öyle ahım şahım. Öyle de gözüküyor zaten. Devam ki, devam ki. Güzel. Oyuna devam olsun. Tamam, fena değil. Güzel. 11.000 lira şimdiden kârdayız. Hatta 15.000 lira pardon. Güzel bir takla çarpan daha. 500 at gene. Tamam, olur. Erik gelecek, karpuz gelecek. Üzüm çarpan. Klan. 3 ne be güzelim be. 3 ne be yavrum be. Hadi boş dönmeden. Bu kadarmış. Tamam. Fena değil. Güzel. 18.000 liralık bir kar ettik ilk alımımızda. Sıkıntı yok o yüzden. Güzel. Gayet başarılı. Devam edelim Cano. Güzel. Çarpan iyi. Ah be, çok az daha devam etseydin ya güzelim be. Güzel. Neredeyse money back buradan. Hoş. Olur. Güzel. Karpuz mavi. Jelibon olur tekrar. Ay, ikisini de vermedi. Olsun, çarpanlarımız güzel. Fena da gitmiyoruz şu an. Yeni başladık. Güzel. Alım çiçek gibi ilerliyor şu an. Nice. 4 jelibon atsan ya. Üzüm. Ay, yeşile bak. Neyse, güzel oğlum. Güzel oğlum. Fena değil. Gene bir güzel bir kar yazdık. Devam. Devamı güzel olsun. Var spinim daha. Evet, mavi. Olur. Güzel. 14 de buradan. Gayet güzel. Gayet güzel.
Hadi bakalım. Ay 50'yi kaçırım oğlum. Yapma bunu bana güzelim. Ya yüksek bette kanka bir 50 ya da 100x yakalarsak var ya o kadar güzel olacak ki. Harbi yüksekte bir yakalarsak onu bir denk getirsek. Devam. Bozmuyorum ya, ödemeyi bozana kadar bozmayacağım. Ya da çok artmadığı sürece bu şekilde 35 iyi geldi. 35'ten devam. Güzel. Üzüm. Evet. Muz ya da mavi. Kalpler sinyale mi çıkıyor? İnce. Güzel, fena değil. Devamı olsun. Devam olsun. Yok, bura oynamaz zaten. Tipinden belliydi. Evet, ilk zararımızı galiba yazdık. Aynen. Tamam, olur o kadar, sıkıntı yok. 5'te devam edeceğim. Karım zaten 45, o yüzden çok da sıkıntı olmaz. Devam Baboli. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Erik gelir mi? Zor ama. Zormuş. Gerçekten de gelmedi. Gene mi? Gene mi? Yeşil alsak var ya. Uf, ekran çok güzeldi de. Olmuyor, olmuyor. Gene başladık. Üzüm. Ver. Ver canım. Ekran çok güzel kanka. Ekranlar harika da patlatamadık ki. 7'de kaldık sürekli. Bir tane patla, bir daha patlama. <laughs> Eskiden hani böyle komşuluğa gidince derdik ya hani böyle arkadaşının evinde ya da arkadaşın seninle kalmaya çalıştığı zaman böyle ne olur ya bir kere kalsın bir daha kalmasın hesabı. Güzel. 40-500 atma olur. Olur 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 olur. Kalpleri 100x lan. Ay 45-50 binlik alımlar da var ya. Kalp 100x patlatsak. Yemin ediyorum hasar veririz ya. Yara açarız kanka oyunda. Ağır hasarlı, ağır kusurlu kategorisine sokarız oyunu ciddili. İyi, güzel ya. Neredeyse money back. Güzel. Hadi bir jelibon be. Ah be oğlum. Neyse güzel. En azından karsız ayrıldık demeyiz. En azından bir kar ettik be. Money back'le gene 50x. Allah Allah. 50 tane gösterdi, bir tane patlattı. O da dandik patladı ya. 50. Lan bir denk getirsem ah bir 50 ya da 100x.
Karpuz alayım. Muz alacağım. Mavi lazım. Elma lazım. Güzel. Mavi zor gerçi artık da olur. Tamam. Sıkıntı yok. İlk spin'e göre çok güzel ödeme olur. Olur olur olur. Devamın güzel olsun. Evet karpuz. Ah. Ah be Suat. Ah be kızım. Gene 50x. Allah'ım çıldıracağım şimdi vallahi. Allah'ım zilyon tane 50x kaçırdık var ya, kanser oldum şu an ya. Veremettim be oğlum. Oy baba geldi sonunda. Güzel karpuz mavi lütfen. Gelmedi. Olsun güzel. 100 bin lira kar abi. 133k bu kadar lan. Devamı da olsa var ya direkt kasa istediğim yere gelecekti. Var ya direkt tek atacaktık ya. Mesela buraya. Bak buraya gelse mesela tek atmıştık kanka ya. 6 çarpan. Sağlık olsun, güzel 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 güzel. Moral bozmuyorum, harikayız. Harikayız. Hak ettiği yere gelmedi ama olsun, kötü değil abi. Hiç yoktan iyi. Bir 200 liraya falan da gelebilirdi. O zaman tam kanser olurduk. Burada oynamadı ya 50 çarpanla. Oyun vermek istiyor ama birazcık rutubet yapıyor ya. Birazcık can sıkıyor şu an. Devam ediyorum abi. 50 ile devam. Böyle bir tık küçültüyor, büyütüyor, bir şeyler yapıyor. Biraz can sıkıyor ama sıkıntı yok abi. Güzel. Güzeliz. Kasamız bir kere 200 bin üzerinde. Milyona doğru serisi adım adım çıtır çıtır gidiyor. Gerisi benim için okey. Hiç yoktan iyi. Ama şurayı bir 300 bandına falan çıkarsak çok güzel olur. Çok güzel olur. İşimiz çok kolay olur kanka. Rahat rahat bir sürü 50 bin al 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 illa onu milyonu götürürüz yani. Part 4'te artık herhalde milyon olur diye düşünüyorum ya. İnşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. Patlamazsak şayet. Ama 300 bin kanka. 6 tane 50 binlik alım yapacağız ya. 6'sından bir tanesi öder bence ya. Bir tanesi öder diye düşünüyorum. Ya şura bile mesela kaç şu an kasa 235. 285'ti işte. Kaç alım? 5 alıma tekabül ediyor. 5 alımdan bir tanesi öder ya. Bir tane patlattık mesela. Bir tane olmadı. Ha 5'te 1 atar ya. Değil mi? Batıyorum değil mi şimdi? Sıfıra çekiyorum. Kafayı yerim var ya. Yani şöyle yanlışlıkla var ya 3000 takla 4000 takla atsa. Bak 50 kalık alımdayım kanka. Öyle az buz alım değil. 4000 5000 böyle TL'lik bir takla atsa yanlışlıkla. Bir de 100x koysa zaten kafadan yarım milyonu geçiyorum kanka. Yarım milyonda 1 milyon yaparız herhalde canım. O kadar da değildir diye düşünüyorum. Güzel. Hadi karpuz çarpan artık bir tık. Oğlum be. Buraya atsa mesela kanka insan gibi çarpan.
8 değil de şuraya insan gibi çarpan atsa hiçbir sıkıntım yok mesela. Yani ne diyeyim ki sana be oyun be. Ver şuraya bir üzüm. Güzel. Erik ver. Karpuz olur. Elma olur. Hiçbiri. Tamam olsun. Fena değil, güzel. Güzel. Geçen elin zararını neredeyse ekart ettik. Yani 280 bindeyiz. Devam. Bir tane daha vuracağım. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be oğlum be. Az buz değil lan. 50 bin 50 bin alıyorum oğlum. Bakkaldan ciklet alır gibi lan. Allah'ım ben ne yapıyorum? Oy. Bilmiyorum abi ya. Cıvkı çıkmaya başladı ya bu muhabbetin. Alışkın değilim arkadaşlar. Ben böyle zırt pırt 50 binlik alım yapmaya alışkın değilim. <laughs> Kanıma dokunuyor. Zoruma gidiyor. Ananın nikahı be oğlum. Hadi oyna şurayı lütfen be. Kanka çok zarar ya. 43 bin zarar. Acil toplaması lazım zararı ya. 43 bin zarar. 43. Az uz değil yani. Yalanıp yutulabilecek cinsten de değil. Hadi lan. Ne gelir buraya? Hiçbir şey gelmez. Ya güzelim çarpan var kanka. Şuraya 6000'lik taklayı şurada yakalasam var ya. Tek atacağım da abi gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Kesiyor ya. Sürekli kesiyor bir şeyleri. Bak 50x lütfen oyna artık ya. Allah senin belanı versin be. Ya niye insan gibi yere atmazsın ki onu yani? Şuna bak kanka, muzu bile çarpan kesiyor ya. O da kesen çarpan da altı çarpan. Oyna lan buraya. Jelibon gelecek bak. Jelibon üzüm gelecek. Oynayalık lütfen. Güzel. Hadi bir çarpan daha. Harikasın be. Bu kadar. Bu kadar be oğlum. Güzel. Kolaydı. Şu kadar ya. Yapacağın iş gerçekten bu kadar be. Güzel. Kasam 325 burada bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Part 4'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar. Akşam saat 12'de de canlı. Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün milyona doğru serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz canlar. 102.000 TL'lik bir kasamız var. Bunu gene katlayabildiğimiz kadar katlayıp milyona doğru uzatmaya çalışacağız. 35.000 TL'lik bir alımla başlayacağız. Bu sırada videoları izlemekten keyif alıyorsanız canlar, diyorsanız ki ben bu seriyi çok sevdim, bu serinin devamı gelsin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu bir beğeni bırakarak bana bunu belli edebilirsiniz. Ben de bu tür böyle içeriklerin devamını getirmeye çalışırım. <laughs> Garanti veremem ama çalışırım cano.
Hadi bakalım. O zaman oyuna bir fokus. Güzel. Güzel hit. Güzel başlangıç. Fena değil. 5 spin'i çok boş döndük ama acil bir şeyler ayarlamak lazım. Ay. Güzel çarpandı. Keşke oynasaydı. Harbi çiçek gibiydi de olmadı. Güzel uzatmayı aldık. Oy oğlum buraya çarpan atsaydın istemiyorum lan uzatma. 3K takla oğlum. Ay ay güzel. Sıkıntı yok tamam. Can sağlığı, can sağlığı. Ama oraya bir çarpan atsaydı daha güzel olurdu ya. Uzatma yerine daha bir makbule geçerdi yani. Uzatma da demeyecek bence çok fazla öyle ahım şahım. Öyle de gözüküyor zaten. Devam ki, devam ki. Güzel. Oyuna devam olsun. Tamam fena değil. Güzel. 11.000 lira şimdiden kârdayız. Hatta 15.000 lira pardon. Güzel bir takla çarpan daha. 500 attı gene. Tamam olur. Erik gelecek, karpuz gelecek. Üzüm çarpan. Klan. 3 ne be güzelim be. 3 ne be yavrum be. Hadi boş dönmeden. Bu kadarmış. Tamam. Fena değil. Güzel. 18.000 liralık bir kar ettik ilk alımımızda. Sıkıntı yok o yüzden. Güzel. Gayet başarılı. Devam edelim Cano. Güzel. Çarpan iyi. Ah be çok az daha devam etseydin ya güzelim be. Güzel. Neredeyse money back buradan. Hoş. Olur. Güzel. Karpuz mavi. Jelibon olur tekrar. Ay, ikisini de vermedi. Olsun çarpanlarımız güzel. Fena da gitmiyoruz şu an. Yeni başladık. Güzel. Alım çiçek gibi ilerliyor şu an. Nice. 4 jelibon atsan ya. Üzüm. Ay yeşile bak. Neyse güzel oğlum. Güzel oğlum. Fena değil. Gene bir güzel bir kar yazdık. Devam. Devamı güzel olsun. Var spinim daha. Evet mavi. Olur. Güzel. 14 de buradan. Gayet güzel. Gayet güzel. Hadi bakalım. Ay 50'yi kaçırım oğlum. Yapma bunu bana güzelim. Ya yüksek bette kanka bir 50 ya da 100x yakalarsak var ya o kadar güzel olacak ki. Harbi yüksekte bir yakalarsak onu bir denk getirsek. Devam. Bozmuyorum ya. Ödemeyi bozana kadar bozmayacağım. Ya da çok artmadığı sürece bu şekilde 35 iyi geldi. 35'ten devam.
Güzel. Üzüm. Evet. Muz ya da mavi. Kalpler sinyale mi çıkıyor? İnce. Güzel, fena değil. Devamı olsun. Devam olsun. Yok, bura oynamaz zaten. Tipinden belliydi. Evet, ilk zararımızı galiba yazdık. Aynen. Tamam, olur o kadar, sıkıntı yok. 5'te devam edeceğim. Karım zaten 45, o yüzden çok da sıkıntı olmaz. Devam Baboli. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Erik gelir mi? Zor ama. Zormuş. Gerçekten de gelmedi. Gene mi? Gene mi? Yeşil alsak var ya. Uf, ekran çok güzeldi de. Olmuyor, olmuyor. Gene başladık. Üzüm. Ver. Ver canım. Ekran çok güzel kanka. Ekranlar harika da patlatamadık ki. 7'de kaldık sürekli. Bir tane patla, bir daha patlama. <laughs> Eskiden hani böyle komşuluğa gidince derdik ki hani böyle arkadaşın evinde ya da arkadaşın seninle kalmaya çalıştığı zaman böyle ne olur ya bir kere kalsın bir daha kalmasın hesabı. Güzel. 40-500 atma olur. Olur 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 olur. Kalpleri 100x lan. Ay 45-50 binlik alımlar da var ya. Kalp 100x patlatsak. Yemin ediyorum hasar veririz ya. Yara açarız kanka oyunda. Ağır hasarlı, ağır kusurlu kategorisine sokarız oyunu ciddili. İyi, güzel ya. Neredeyse money back. Güzel. Hadi bir jelibon be. Ah be oğlum. Neyse güzel. En azından karsız ayrıldık demeyiz. En azından bir kar ettik be. Money back'le gene 50x. Allah Allah. 50 tane gösterdi, bir tane patlattı. O da dandik patladı ya. 50. Tam bir denk getirsem. Ah bir 50 ya da 100x. Karpuz alayım. Muz alacağım. Mavi lazım. Elma lazım. Güzel. Mavi zor gerçi artık da olur. Tamam, sıkıntı yok. İlk ismine göre çok güzel ödeme olur. Olur olur olur. Devamın güzel olsun. Evet karpuz. Ah. Ah be Suat. Ah be kızım. Gene 50x. Allah'ım çıldıracağım şimdi vallahi.
Allah'ım zilyon tane 50x kaçırdık var ya, kanser oldum şu an ya. Veremettim be oğlum. Oy baba geldi sonunda. Güzel karpuz mavi lütfen. Gelmedi olsun güzel. 100 bin lira kar abi. 133K bu kadar lan. Devamı da olsa var ya direkt kasa istediğim yere gelecekti. Var ya direkt tek atacaktık ya. Mesela buraya. Bak buraya gelse mesela tek atmıştık kanka ya. 6 çarpan. Sağlık olsun, güzel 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 güzel. Moral bozmuyorum, harikayız. Harikayız. Hak ettiği yere gelmedi ama olsun, kötü değil abi. Hiç yoktan iyi. Bir 200 liraya falan da gelebilirdi. O zaman tam kanser olurduk. Burada oynamadı ya 50 çarpanla. Oyun vermek istiyor ama birazcık rutubet yapıyor ya. Birazcık can sıkıyor şu an. Devam ediyorum abi. 50 ile devam. Bir tık küçültüyor, büyütüyor, bir şeyler yapıyor. Biraz can sıkıyor ama sıkıntı yok abi. Güzel. Güzeliz. Kasamız bir kere 200 bin üzerinde. Milyona doğru serisi adım adım çıtır çıtır gidiyor. Gerisi benim için okey. Hiç yoktan iyi. Ama şurayı bir 300 bandına falan çıkarsak çok güzel olur. Çok güzel olur. İşimiz çok kolay olur kanka. Rahat rahat bir sürü 50 bin al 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 illa onu milyonu götürürüz yani. Part 4'te artık herhalde milyon olur diye düşünüyorum ya. İnşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. Patlamazsak şayet. Ama 300 bin kanka. 6 tane 50 binlik alım yapacağız ya. 6'sından bir tanesi öder bence ya. Bir tanesi öder diye düşünüyorum. Ya şura bile mesela kaç şu an kasa 235. 285'ti işte. Kaç alım? 5 alıma tekabül ediyor. 5 alımdan bir tanesi öder ya. Bir tane patlattık mesela. Bir tane olmadı. Ha 5'te 1 atar ya. Değil mi? Batıyorum değil mi şimdi? Sıfıra çekiyorum. Kafayı yerim var ya. Yani şöyle yanlışlıkla var ya 3000 takla 4000 takla atsa. Bak 50 kalık alımdayım kanka. Öyle az buz alım değil. 4000 5000 böyle TL'lik bir takla atsa yanlışlıkla. Bir de 100x koysa zaten kafadan yarım milyonu geçiyorum kanka. Yarım milyonda 1 milyon yaparız herhalde canım. O kadar da değildir diye düşünüyorum. Güzel. Hadi karpuz çarpan artık bir tık. Oğlum be. Buraya atsa mesela kanka insan gibi çarpan. 8 değil de şuraya insan gibi çarpan atsa hiçbir sıkıntım yok mesela. Yani ne diyeyim ki sana be oyun be. Ver şuraya bir üzüm. Güzel. Erik ver. Karpuz olur. Elma olur. Hiçbiri. Tamam olsun. Fena değil, güzel. Güzel. Geçen elin zararını neredeyse ekart ettik. Yani 280 bindeyiz. Devam. Bir tane daha vuracağım. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Hadi be oğlum be. Az buz değil lan. 50 bin 50 bin alıyorum oğlum. Bakkaldan ciklet alır gibi lan. Allah'ım ben ne yapıyorum? Oy.
Bilmiyorum abi ya. Cıvkı çıkmaya başladı ya bu muhabbetin. Alışkın değilim arkadaşlar. Ben böyle zırt pırt 50 binlik alım yapmaya alışkın değilim. <laughs> Kanıma dokunuyor, zoruma gidiyor. Ananın nikahı be oğlum. Hadi oyna şurayı lütfen be. Kanka çok zarar ya. 43 bin zarar. Acil toplaması lazım zararı ya. 43 bin zarar. 43. Az uz değil yani. Yalanıp yutulabilecek cinsten de değil. Hadi lan. Ne gelir buraya? Hiçbir şey gelmez. Ya güzelim çarpan var kanka. Şuraya 6000'lik taklayı şurada yakalasam var ya. Tek atacağım da abi gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Kesiyor ya. Sürekli kesiyor bir şeyleri. Bak 50x lütfen oyna artık ya. Allah senin belanı versin be. Ya niye insan gibi yere atmazsın ki onu yani? Şuna bak kanka, muzu bile çarpan kesiyor ya. O da kesen çarpan da altı çarpan. Oyna lan buraya. Jelibon gelecek bak. Jelibon üzüm gelecek. Oynayalım lütfen. Güzel. Hadi bir çarpan daha. Harikasın be, bu kadar. Bu kadar be oğlum. Güzel. Kolaydı. Şu kadar ya. Yapacağın iş gerçekten bu kadar be. Güzel. Kasam 325 burada bırakacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Part 4'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar. Akşam saat 12'de de canlı yayında görüşmek üzere. Bay bay.